Üst düzeye hoş geldiniz. Bugün turizm konuşuyoruz. Lüks turizme talep nasıl? Pandemide olumsuz etkilenen e, turizm sektörü iki bin yirmi bir yılında e, nasıl bir performans bekliyor? Bu yaz nasıl geçecek? E, Türkiye pazarını konuşacağız. E, yabancı turizm yatırımcıları için Four Seasons Hotels İstanbul Genel Müdürü Tarek Mourad sorularımızı cevaplayacak. Mister Tarek, thank you for joining us.
İçin çok teşekkürler Arzu Hanım.
Arzu Hanım, it's a great pleasure to be with you. Thank you so much.
Burada olmak benim için de çok büyük bir zevk.
Thank you to you.
Çok teşekkür ederim.
So, uh, let's uh, evaluate two thousand twenty, which has been a very, very difficult year because of the COVID nineteen.
İsterseniz iki bin yirmi yılını değerlendirmek ile başlayalım. Çünkü çok çok zor bir yıl oldu Covid on dokuz sebebiyle elbette.
Uh, maybe summertime was a little better, uh, for the tourism sector in Turkey.
Belki yaz dönemleri biraz daha iyiydi turizm sektörü açısından Türkiye'de.
Uh, so how, as Four Seasons, uh, Hotels Istanbul, how have you finished, how have you ended two thousand twenty?
Four Seasons Otel İstanbul olarak siz iki bin yirmi yılını nasıl noktaladınız?
Can you give us some numbers?
Bize biraz sayı verebilir misiniz?
So it's, uh, it's a very interesting year, to say the least, of course, but uh, I'll start from where it ended.
Çok ilginç bir yıl oldu, en azından bunu söyleyebilirim. Ancak nereden bittiğiyle başlamak istiyorum.
It ended very positively, taking in consideration this uh, unprecedented year, of course.
Çok olumlu bir şekilde bitti. Daha önce görülmemiş bir yıl oldu.
We closed the year with a almost fifty percent occupancy and uh, an average rate of almost four hundred and ten euros.
Yılı neredeyse yüzde ellilik doluluk oranıyla bitirebildik ve yaklaşık olarak dört yüz on euroluk bir ortalama fiyatımız vardı.
And uh, when you think of how the pandemic started in Turkey and how we went through the roller coaster, you know, January twenty twenty was one of the best year, uh, January ever in our records.
Siz pandeminin nasıl başladığını düşündüğünüz zaman Türkiye'de ve bir roller coaster şeklinde nasıl hareket ettiğini düşündüğümüz zaman iki bin yirmi yılı en iyi yıllardan bir tanesiydi aslında. Ocak ayında rekorlara geçti.
And everybody was thinking, wow, this year we will do the best bonuses ever.
Herkes muazzam geçti diyordu. En iyi bonusları alacağız diyorlardı Ocak ayında.
However, we uh, started receiving, of course, more on the cancellation side in the pandemic, of the pandemic during the year, starting February, and then we started really feeling it very harshly in March, to the extent that we had to uh, close down the hotels temporarily, both hotels, because our prime always focus is the health of our colleagues and the health of our guests as well.
Ancak onun ardından daha fazla e, iptaller geldi pandemi sebebiyle. E, yıl boyunca pandemi yüzünden Şubat ayında başladı ve gerçekten çok sert bir şekilde Mart ayında hissedildi bu iptaller ve öyle bir noktaya geldik ki otellerimizi geçici olarak iki otelimizi de kapatmak zorunda kaldık. Çünkü bizim odaklandığımız şey her zaman meslektaşlarımızın ve tabii ki müşterilerimizin, misafirlerimizin sağlığı oldu.
So we had to take this very harsh decision to close down for the month of May and June.
Bu zor kararı vermek durumunda kaldık. E, otellerimizi kapatma kararı almak zorunda kaldık Mayıs ve Haziran aylarında ve bir Haziran'da açılış yaptık.
And we opened up again, uh, June first. June was a very slow month, but still positive.
Haziran'da çok yavaş bir toparlanma oldu ancak hala yine de olumlu geçti.
Then came in summer, which was extremely positive for us, uh, even though we were implementing, of course, all the safety and hygiene standards, and we were lucky in Four Seasons that we had our Lead with Care program that dealt very effectively, knock on wood, uh, with all the precautionary measures, as well as the support that we are getting from the uh, local authorities by having their standards uh, distributed way in time
Ocak, e, yaz aylarına geçtiğimiz zaman bizim için olağanüstü iyiydi. Biz tabii ki bütün güvenlik ve hijyen standartlarını uygulayabildik. E, Four Seasons olarak çok e, şanslıydık ve Lead with Care diye bir programımız var. Çok etkili bir şekilde uyguluyoruz bunu. Bütün önlemleri alıyoruz, yapılabilecek her şeyi yapıyoruz ve aynı zamanda yerel yetkililerden aldığımız bir destek de var standartlar konusunda, yapılması gerekenler konusunda.
Çok zamanlı yapıldı.
before really things get very serious.
İşler gerçekten çok ciddi ve kötü bir hale gelemeden çok başarılı adımlar atabildik ve Türkiye'de bu noktada çok başarılı oldu.
And this is something that Turkey has to take full credit for, I have to say, because we were maybe one of the very first within Europe to take this pandemic in a very serious manner.
Bunu söylemem gerekiyor. Bu tarafta çok iyi bir iş çıkardı Türkiye. Belki de ilk e, Avrupa'da ilk ülkelerden bir tanesiyiz aslında Türkiye olarak bu pandemiyi çok ciddi alma konusunda önleyici adımlar atıldı.
And the precautionary measures were in place way in advance than many other places.
Çok çok önceden çok fazla şey yapıldı Türkiye'de diğer yerlerle kıyaslandığı zaman.
So it put us in a very healthy position.
Yani o yüzden bizi çok sağlıklı bir pozisyona koyabildi.
Then the year continued to be very positive.
Olumlu olmaya devam etti tabii ki.
And uh, even though there were some, of course, restrictions, uh, very realistic restrictions, uh, that included, of course, the weekends and so forth, but still we closed the year in a very profitable manner, in a very positive way.
Biraz kısıtlamalar devam etse bile çok e, olması gereken kısıtlamalardı bunlar. Tabii hafta sonları da kapanmış oldu. Ancak hala yılı karlı bir şekilde kapatabildim diyebilirim.
Okay. So uh, I will come to the, I want to come to the local uh, citizens, like local tourism, you know, because uh, it was difficult to travel, to take a plane.
Pekala. Yerel e, vatandaşlara gelmek istiyorum. Yani yurt içi turistlere gelmek istiyorum. Çünkü seyahat etmek zordu, uçağa binmek zordu.
So how local uh, tourism has affected positively, I think, through the year of two thousand twenty and still this year, twenty-one.
Yerel turizm nasıl etkilendi yıl boyunca, iki bin yirmi boyunca nasıl etkilendi ve bu yıl için ne beklersiniz?
You know, the, the short answer is I cannot thank the local market enough because they were a huge contributor to the success of our operation.
Biliyor musunuz? Kısaca şöyle söyleyeyim. Yerel piyasaya yeteri kadar teşekkür edemem. Ne söylesem az kalır. Çünkü çok fazla katkı sağladılar başarıya.
You know, without the local market, I believe strongly we wouldn't have reached what we have reached.
Operasyonlarımızın başarılı olmasını tarafında çok yardımcı oldular. Yerel piyasa olmasaydı şuna gerçekten inanıyorum ki başarabildiğimiz şeyi başaramazdık.
So a huge thank you to Istanbul, a huge thank you to Turkey, and I really mean it.
Onlara, İstanbul'a, Türkiye'ye çok teşekkür etmek istiyorum.
Uh, coming back to the details, with the implementation of the health and safety regulations domestically, uh, we were very fortunate to provide a very uh, safe, enjoyable environment.
Geri dönelim. E, uygulamalar ile birlikte sağlık ve güvenlik e, tüzün, tüzüklerinin uygulanmasıyla birlikte yerel anlamda çok şanslıyız aslında. Biz çok güvenli bir ortam oluşturabildik.
Maybe the only obvious uh, change is that we were, and until today, of course, we are wearing masks.
İnsanların keyif çıkarabileceği sağlıklı ve güvenli bir ortam oluşturabildik. Tek değişiklik bugüne kadar, tabii elbette herkes maske takıyor ancak e, şu an e, fiziksel olarak ekibimizi görmeyebilirsiniz.
So the smile and the passion, you know, are not very visible physically of our team, but you can immediately sense it.
Ancak yaptığımız her şeyi hissedebilirsiniz.
Of course, all the uh, sanitization practices that we usually in the past we were doing it during time where we have less guests.
E, sanitizasyon uygulamalarımız da devam ediyor. Geçmişte de zaten bu uygulamalarımızı e, hayata geçiriyorduk. Daha az müşterimiz, misafirimiz olduğu zaman da yapabiliyoruz.
Guests are seeing it more. They can see how we are very religious in the implementation of our hygiene standards.
Misafirlerimiz geldiği zaman bu kuralları ne kadar ciddi bir şekilde, hijyen standartlarını nasıl e, ciddi bir şekilde uyguladığımızı görebilirler.
And even we created a special sanitization team, and maybe we are the one in the company and maybe in the city that created a specialized sanitization team that our guests can see at all times.
Özellikle bir sanitizasyon ekibi kurduk biz. E, bunu yapan e, bu şehirde ilk e, şirket bile olabiliriz. Yani sanitizasyon e, ekibinden bahsediyorum.
When the table is clear, we have a red uh, notice saying this table is not ready for service.
Her zaman müşterilerimiz görebilir neler yapıldığını. E, bir masa temizken kırmızı bir yazı var.
And the team, they come, they sanitize, they clean, and then they offer it for service.
E, ya da temizken bunu belirten bir yazı oluyor. Ya kullanabilirsiniz ya da şu an kullanamazsınız diye belirten yazılarımız var.
So with these obvious uh, changes and with our very uh, fortunate, generous outdoor space, we managed to create a, uh, what I A beautiful urban resort in the city of Istanbul, where our amazing Turkish guests were very generous to come and enjoy throughout the year until today.
Bu e, görünür değişiklikler ile birlikte çok şanslı olduğumuzu e, söylemek istiyorum. Dış alanlarımız da çok iyiydi. İyi bir açık resort oluşturabildik İstanbul şehrinde. Muazzam Türk e, misafirlerimiz de geldi ve yıl boyunca bugüne kadar e, keyfini çıkarabildi otellerimizin.
Our weekend is so, uh, happening, so enjoyable, okay, even though we have self-restricted occupancy level of seventy percent only, so that we continue providing a very healthy, safe guest enjoyment, uh, privacy.
Hafta sonlarımız çok keyifli geçti tabii ki. E, kendimizi e, kıyas e, kısıtladık. Doluluk oranımız düştü tabii ki, bunu kendimiz yaptık. Yani çok sağlıklı ve güvenli bir ortam oluşturabilmek için doluluk oranımızı kendimiz kısıtladık.
And at the same time, of course, the physical distance that we are implementing religiously at all times continues to be appealing very much to our guests, and they come and enjoy, and, uh, we love their company.
Aynı zamanda e, fiziksel mesafe kurallarını da çok ciddi bir şekilde her dakika, her saniye uyguladık. Bu e, müşterilerimizin çok hoşuna giden bir şey oldu. E, teşekkür
So thank you, Turkey.
Thank you, Turkey.
ederim. Bu yüzden Türkiye'ye teşekkür etmek istiyorum.
Okay, uh, Mister Tarek, I would like to, uh, this is very uh, talking right now, uh, into Europe, the vaccine passport.
Pekala Sayın Tarek. Bunu sormak istiyorum. Herkes bunu konuşuyor. Avrupa'da aşı pasaportu konuşuluyor.
Yes.
So what will happen?
Ne olacak söyler misiniz?
Uh, because this is into Europe, a decision including European countries,
Çünkü bu Avrupa içinde,
Yes.
not other countries.
Avrupa ülkelerini ilgilendiren bir kural. Diğer ülkelerle alakası olan bir şey değil.
So how this will affect traveling, the tourism sector, especially Turkey?
Bu sizce seyahati nasıl etkiler? Turizm sektörünü, özellikle de Türkiye'yi nasıl etkiler?
What will happen? This is all confusing now.
Ne olacak? Şu anda insanların kafası çok karışmış durumda.
Uh, the good news is for us in Turkey, uh, and again, I'd like to thank the, uh, the marketing team of Turkey as a destination by, uh, being appealing to all market segments from all around the world.
Bizim için Türkiye'de iyi haber şu ve bir kez daha teşekkür etmek istiyorum izninizle. Ee, pazarlama ekibimize, bir destinasyon olarak Türkiye için. Çünkü çok e, bütün e, piyasa segmentlerinde, bütün dünyada Türkiye'yi insanlara çekebildik.
You know, we are not a, uh, a market that is depending mainly on one or two feeding markets.
Biz büyük oranda bir ya da iki piyasaya bağlı olan bir piyasa değiliz.
We are now very open and very diverse.
Her şekilde çok farklı ve açık bir piyasa haline geldik.
Since almost now ten years or more, Turkey is appealing very strongly to the Far East, you know, to C I S, to Europe, to Africa, to the Middle East, to North America, to South America.
Neredeyse on yıldır, daha da fazla zamandır böyleyiz. Türkiye çok güçlü bir şekilde e, uzak doğudan turist çekiyor. Avrupa'dan aynı şekilde, Afrika'dan aynı şekilde ya da Orta Doğu'dan, Kuzey Amerika'dan, Güney Amerika'ya kadar herkesin ilgisini çeken bir destinasyon.
So the short answer is we are very fortunate because we have very strong feeding markets from all over the world.
Kısaca cevap vereyim size. Çok şanslıyız. Çünkü çok güçlü bir şekilde bütün dünyadan e, Türkiye'ye gelen bir pazarımız var.
Uh, but the long answer is nobody can predict at the moment the actual implementation of this vaccine passport.
Ancak uzun olarak şunu söyleyebilirim. Hiç kimse şu an ne olacağını tahmin edemez. E, uygulamanın, bu aşı pasaport uygulamasının nasıl olacağını bilemez.
For a simple reason, until today, the vaccine is a matter of choice.
Neden? Çünkü şu ana kadar aşılar
It's a personal choice.
bir seçim meselesiydi. Kişisel bir seçim meselesiydi.
So it's not a forced practice.
Yani e, ilk olarak bunu söylemem gerekiyor.
Accordingly, there might be a kind of then discrimination in a way that those who are vaccinated in Europe, that they can only fly out.
Buna uygun olarak da bir ayrışma olabilir. E, aşı olanlarla olmayanlar arasında e, ayrımcılık görülebilir.
And I'm thinking out
Yes,
Bu
loud on a personal
of
arada sesli
level.
course.
düşünüyorum. Kişisel düşüncelerimi söylüyorum.
If you implement these restrictions, then you have to have a very strong logistic setup for vaccination of all nations at all times immediately.
Şayet bu kısıtlamaları uygulayacak olursanız o zaman çok iyi bir lojistiğiniz olması gerekiyor. Lojistik setup'ınız olması gerekiyor aşılama için. Bütün ulusların aşılanması gerekiyor. Hem de ivedi bir şekilde bu aşılamanın bitmesi gerekiyor.
And when you think about it and you see the progress of the vaccine program within the European community, you know, they are still in the uh, early percentages.
Bunu düşündüğünüz zaman ilerlemeye düşünüyorsunuz. Aşı tarafında yapılan Avrupa Birliği içindeki aşılama programını düşündüğünüz zaman hala geri kalmış durumdalar. Yani yüzdelere baktığımız zaman hala düşük.
So I think the current practice is very effective, which ensuring that before you travel to a new country, you do a P C R test to ensure that you are free of any uh, infection.
E, mevcut anlamda şu iyi bir şey. Yeni bir ülkeye gitmeden önce bir P C R testi yaptırıyorsunuz ki sizin herhangi bir şekilde enfeksiyona sahip olmadığınız görülüyor.
And accordingly, you ensure to a certain high level less uh, movement of the vaccine from one country to the other.
Bu iyi bir şey şu an ve aynı şekilde e, yüksek seviyede şundan emin olabiliyorsunuz ki e, bir ülkeden bir ülkeye şu an aşı gidiyor.
But for the vaccine passport in Europe, uh, too early to judge.
E, ancak aşı pasaportu olursa Avrupa'da, yani, yani tabii gelebilir ancak herhangi bir şekilde karar vermek için çok erken.
Yes, and it's, uh, I don't know how doable uh, is this in Europe, because, you know, they have to include all the world as the tourism sector and airline sector, which is in a very difficult position.
Bunun ne kadar yapılabilir olduğunu merak ediyorum Avrupa'da. Çünkü bildiğiniz üzere bütün dünyayı e, turizm sektörü olarak ve havayolu sektörü olarak e, dahil etmeleri gerekiyor bu sürece, öyle değil mi?
And, the, and, and you're right, you know, the, the airline business, this is a multi-billion dollar business, you know.
Ve bu çok zor. Evet, haklısınız. Havayolu e, tarafı için de e, multimilyarlarca dolarlık bir işten bahsediyoruz.
So if you, by decision, cut down a huge portion of the potential travelers, you are hitting very hard that multi-billion dollars that when you take it to the human side, is affecting millions and millions of uh, businesses and employees related directly or indirectly to that business.
Yani bu kararı alacak olursanız çok büyük bir kısmını, potansiyel olarak seyahat edenlerin çok büyük bir kısmını önüne geçecek olursanız çok e, zorluk yaşarsınız. E, multimilyarlarca e, dolarlık bir e, sektör düşündüğümüz zaman bu çok zor bir karar olur. Bu e, hem çalışanları ister doğru yoldan ister dolaylı
Very difficult.
Very difficult. Okay, we'll see.
yoldan olsun etkileyecektir. Çok zor bir karar bu, çok zor bir durum.
Okay, um, your investment plans in Turkey.
Pekala, hep birlikte göreceğiz. Sizin yatırım planlarınızı sorabilir miyim Türkiye'de?
I know you will have a new hotel uh, soon in south of Turkey.
Biliyorum ki yeni bir otel açılışı olacak e, Türkiye'nin güneyinde.
Uh, can you, can we uh, talk about this new investment and how do you think, how would you place Turkey as a market uh, between uh, emerging markets and the whole world as a tourism sector investor?
Bunun için konuşabilir miyiz? Bu yeni yatırımı anlatabilir misiniz ve Türkiye'yi bir piyasa olarak nasıl konumlandırıyorsunuz gelişen piyasalar ve bütün dünya arasında bir turizm sektörü yatırımcısı olarak Türkiye'yi nasıl konumlandırırsınız?
So again, the, the short answer, we have, uh, according to my personal opinion, the best resort ever I've seen in my life that is coming up in Bodrum, Four Seasons Resort.
Kısaca yine cevap vereyim size. Kişisel fikrimi söylüyorum. En iyi resort benim hayatımda gördüğüm Bodrum'da olacak. Four Seasons Resort olacak Bodrum'da.
Uh, I, I saw the, uh, the mock-up room uh, and the suites of that hotel.
Ee, o taraftaki oteldeki yerleri gördüm, suite'leri gördüm.
And I've been in this business for almost twenty-nine years, and mostly in the luxury business.
Çok uzun zamandır bu işteyim.
Tech businesses.
Ee, çoğunlukla da lüks turizm tarafında çalıştım.
I've never seen anything as luxurious and as fitting to the destination as our upcoming hotel in Bodrum.
Ancak hayatımda bu kadar lüks ve destinasyona bu kadar uyumlu bir yer görmedim. Bodrum'da yeni açılacak otel kadar lüks bir yer görmedim.
Really exceptional. And I'm not trying to be, uh, you know, a person trying to market, you know, but uh, I was super impressed when I saw it.
Ve bu arada inanın bana e, şu an ciddiyim. Çok etkilendim orayı gördüğüm zaman ve dört gözle bekliyoruz.
And we are looking forward for twenty twenty-two, inshallah.
iki bin yirmi ikide açılacak inşallah.
Uh, second or third quarter, we are hoping.
İkinci ya da üçüncü çeyrekte açılması beklentimiz var.
Uh, also, you know, answering to your question in relation to the uh, positioning of Turkey as a market and a destination,
Aynı zamanda sorunuza yine şu şekilde cevap vereyim. Türkiye'nin pozisyonunu bir piyasa olarak ve bir destinasyon olarak değerlendireyim.
you know, you, you are talking about, for me, and not because I'm here with you, you are talking about the Most beautiful, you know, destination in the world.
Bildiğiniz üzere benim için konuşacak olursak En güzel destinasyondan bahsediyoruz dünyada.
It's really in the heart of the world. And it has a beautiful mix of east, west, south, north, and it's there in the culture, in the history.
Dünyanın kalbinde yer alıyor ve çok doğunun, batının, güneyin, kuzeyin bir birleşiminden oluşuyor.
And remember what people travel for, they travel for the experience.
Tarihi var, kültürü var. İnsanlar neye seyahat ediyor? Bir deneyim için seyahat ediyor insanlar.
So when you come to Turkey, which with its diverse offering from, you know, Istanbul, you know, and major other cities in Turkey, to the uh, resort south and west coast, you know, you have such a diverse destination that offers unique experiences when it comes to culture, history, food, fashion, art.
O yüzden Türkiye'ye geldiğiniz zaman çeşitli şeyler sunuyor size Türkiye. İstanbul mesela, diğer çok büyük şehirlerimiz de var Türkiye'de. Ee, Batı kıyılarınızdan güney kıyılarınıza kadar muazzam e, destinasyonlar var gidebileceğiniz. Kültürle alakalı, tarihle alakalı, yiyecekle ya da modayla, sanatla alakalı çok farklı deneyimler yaşayabilirsiniz.
And in today's world, it's the best value destination in the world because you are getting top quality experience at the most affordable price.
Ve bugünkü dünyada en değerli destinasyon e, bütün dünyada. Neden? Çünkü siz en iyi kalitede bir deneyim sunuyorsunuz ve en uygun, elverişli fiyatlarla bunu yapıyorsunuz.
So think, where else can you go and get such an experience?
O yüzden düşünün, siz nereye gidersiniz ki ve böyle bir deneyimi başka nerede elde edebilirsiniz ki?
So I put Turkey, really, and Istanbul among the top ten destinations.
Ben Türkiye'yi ve özellikle İstanbul'u en yukarıdaki on destinasyon içine koyuyorum.
And in today's world, when I look at the destination infrastructure, you know, the roads, the communication, the, even the medical, you know, infrastructure in Turkey, to me, is one of the best in the world.
Ve bugünkü dünyada destinasyonu altyapı olarak değerlendirdiğim zaman iletişim olsun, yollar olsun, hatta tıbbi ya da sağlık altyapısı bile olsun Türkiye'de benim açımdan en iyilerinden bir tanesi dünyada.
Uh, talking about rising costs, especially during the pandemic.
Pekala, artan maliyetlerden konuşacak olursak özellikle pandemi döneminde lüks turizmden ve bütün sektör açısından değerlendirmenizi rica edeceğim.
Yes. I'm talking about luxury tourism and the whole uh, sector. So how did you balance?
Nasıl denge sağlayabildiniz ya da nasıl bu artan maliyetleri nasıl dengeleyebilirsiniz ya da turizm sektörüne ne
How are you balancing this rising cost? What would you recommend to the tourism sector?
First, I always say there is no price for the health and well-being of a human being.
önerebilirsiniz? İlk olarak şunu söyleyeyim. Sağlık için ya da insanların refahı için bir fiyat olamaz.
So you cannot put a, uh, a return on investment when it comes to a human being health and safety.
O yüzden bir e, yatırımdan getiri sağlamazsınız eğer insanların güvenliğini ve e, sağlığını sağlayamazsınız.
So our colleagues, our guests have to enjoy a very healthy, safe environment.
Bizim misafirlerimizin sağlıklı bir ortamda ve güvenli bir ortamda olması gerekiyor.
So whatever you invest in there is the best investment ever.
Neye yatırım yaparsanız yapın, bu yapabileceğiniz en iyi yatırımdır.
But when you think about the business aspect of it, the more you practice the right, uh, let's say, pandemic uh, precautionary measures, the best return you will get.
Ancak iş tarafına dönüp bakacak olursak, ne kadar daha fazla doğru şeyleri yapacak olursanız, mesela pandemi önlemlerini ne kadar daha fazla alacak olursanız en iyi getiriyi, en iyi dönüşümü oradan alırsınız.
Because guests are smart. They can see, yes, you are observing the physical distance.
Çünkü misafirlerimiz akıllıdır, ne yaptığınızı görebilirler. Fiziksel mesafeyi gözlemleyebilirsiniz.
Yes, you are not creating crowd spaces that is very negative for the spread, uh, for the production, for the protection from the the pandemic.
Evet, kalabalıkların oluşmamasını sağladığınızı görebilirler ki bu kalabalıklar zaten virüsün yayılması için e, kötü olur.
Yes, you are putting all the, uh, sanitization practices and all the health precautionary hygiene standards.
Pandemiden kendinizi korumanız gerekir kalabalıkları oluşturmamak için. E, sanitizasyon uygulamalarının yapılması gerekiyor. Evet, bütün bu sağlık ve e, hijyen standartlarının uygulanması gerekiyor.
They will say, yes, I want to go to this place.
Eğer bunlar olduğunu görürlerse misafirlerimiz evet ben buraya gitmek istiyorum der.
So the return is the confidence of your guest, the trust, which makes them come again and again and again.
O yüzden sizin alacağınız şey misafirlerinizin güveni. Bir kez daha, bir kez daha gelmek isterler sizin otelinize.
We have some of our beautiful Turkish guests.
Çok iyi Türk vatandaşları, misafirlerimiz geldi.
They are almost every second week coming and staying with us in the hotel for one simple reason, is that they truly feel safe and confident coming to our places.
Neredeyse her iki haftada geldiler ve otelimizde kaldılar. Tek bir sebebi vardı. O da da şu. Bizim e, otelimize gelme konusunda hiçbir şekilde
So I hope I answered your question.
Yes, yes, perfectly.
güvensizlik hissetmediler.
And
Umarım sorunuzu
Told myself well.
<laughs> approximately, approximately how much rising cost did you have in two thousand twenty and now?
cevaplayabilmişimdir. Yaklaşık olarak ne kadar arttı maliyetleriniz iki bin yirmide ya da şimdi, ne söylersiniz yaklaşık olarak?
You know, when, when you really look at it, okay, cost is related also to your selling price, right?
Gerçekten baktığınız zaman maliyet aynı zamanda sizin e, satış fiyatınızla alakalı bir şey.
So the ratio of your food cost, okay, of your beverage cost, of your room cost, all right?
E, gıda maliyetiniz ya da kaldıraç maliyetiniz ya da odanızın fiyatı
Big picture, we're still positive, for sure, okay?
büyük resimde baktığımız zaman hala pozitif taraftayız elbette. Buna şüphe yok.
In a manner that is still, uh, making us enjoy a beautiful working environment in a financial manner.
Hala bizi bu güzel e, çalışma ortamının keyfini çıkarabileceğimiz bir e, noktada bırakıyor finansal anlamda da.
Okay, and you didn't reflect this rising cost to the prices as well?
Bu artan maliyetleri fiyatlarınızı yansıtmadınız mı, yansıttınız mı?
We tried our level best to keep all our prices as it was.
Biz yapabileceğimiz en iyi şeyi yapmaya çalıştık. Bütün fiyatlarımızı olduğu şekilde tutabilmek için.
And especially for the domestic market, we came up maybe two, three years back with a special program where our local guests, they get a certain percentage of discount, and they get also special prices for the special events where when you look at it, the prices kept the same.
Özellikle de yerel piyasa açısından belki iki üç yıl evvele geldik. Özel bir programımız vardı. Yerel misafirlerimiz için belli bir yüzde indirim alabiliyorlardı ve özel fiyatlardan yararlanabiliyorlardı özel etkinlikler için. Bu şekilde baktığımız zaman fiyatlar aynı kaldı.
And for our overseas travelers, because of the exchange rate, still it is the best value for money.
Ve yurt dışından gelen misafirlerimiz için konuşacak olursak döviz kuru yüzünden hala en iyisini aldılar. Verdikleri paranın karşılığında en iyisini aldılar.
Okay, uh, let's talk about a little bit about your hotel, and you have been selected uh, again in the Forbes uh, most eligible uh, luxury hotel.
Pekala. Biraz daha otellerinizden bahsedelim ve siz bir kez daha Forbes'un en iyi lüks otellerinden biri olarak seçildiniz.
Right. You are in this uh, selection uh, now, this year as well.
Forbes Travel Guide'da bu yıl da seçildiniz.
So what is the importance of being in this selection, in this list?
Bunun önemini anlatabilir misiniz?
You know, the importance of this selection is the acknowledgement of the amazing team that we have in our hotels in Istanbul, Turkey.
Bu listede olmanın önemini bize söyleyebilir misiniz? Bakın, bu çok muazzam, olağanüstü bir ekibimiz olduğunu bir kez daha gösteriyor bize. İstanbul'da, Türkiye'deki ekibimizin ne kadar muazzam olduğunu gösteriyor.
You know, the passion, you know, the drive to Deliver the best at all times to our guests and to ensure that the intangible experience they have in our hotels is really of a unique value.
E, tutkulular ve her zaman müşterilerimize, misafirlerimize en iyisini sunmaya çalışıyorlar ve e, muazzam deneyimler sahip olmalarına yardımcı oluyorlar misafirlerimizin.
That's the best return.
Bu alabileceğiniz en iyi getiri ve çok iyi bir motivasyon oldu bizim için de.
And it's a great motivation for us, telling us that you are on the right track, keep on doing and even more what we are doing on a daily basis.
Bize doğru yolda olduğumuzu söyledi. Yaptığımız şeyi yapmaya devam etmemizi, günlük olarak bunu devam ettirmemiz gerektiğini söyledi.
So this is, as I said, in short, a recognition for our team.
Dediğim gibi e, kısaca ekibimizin katkısının bir kez daha gözler önüne e, sundu.
Okay, uh, in terms of uh, seeing two thousand twenty-one uh, in front of us and this, the whole summertime, I would like to have your expectation of tourists uh, coming to Turkey.
iki bin yirmi biri düşündüğümüz zaman bütün yaz dönemi önümüzde. O yüzden sizin beklentilerinizi, turist beklentinizi sormak isterim Türkiye'ye gelecek olan.
Do you expect a boost uh, in terms of uh, tourism?
Bir artış bekler misiniz? Turizm açısından bir anda artmasını bekler misiniz?
Uh, what would you expect, especially in Turkish market?
Türk piyasasına mesela beklentiniz nedir?
Uh, we are also, you know, in the race, uh, for example, with Greece, with Spain, with other countries.
Çünkü bildiğiniz üzere Yunanistan'la, İspanya'yla ya da diğer ülkelerle bir yarış içinde olacağız yaz aylarında turizm açısından ve İngiltere'den de çok fazla turistin Türkiye'ye ilgi duyduğunu görüyoruz.
So, in, and I heard also from U K, there will be a lot of tourists interested in Turkey. So in which country do you expect more tourists?
Hangi ülkeden daha fazla turist beklersiniz?
As I said earlier, you know,
Daha evvel de dile getirdiğim gibi erken
Do you accept early reservation?
yeah, of course.
rezervasyon kabul ediyor musunuz?
But as I said earlier, uh, we are in a, in a very positive position from a marketing point of view because we have diverse our feeding markets very positively.
Evet, ediyoruz. Daha evvel de dile getirdiğim gibi çok olumlu, çok pozitif bir pozisyondayız pazarlama açısından. Çünkü e, biz farklı piyasalardan, farklı piya- marketlerden e, turist çekiyoruz.
And Istanbul, Turkey is at the top ten list of all the uh, experience travel for, for different reasons that what we touched before.
İstanbul, Türkiye listenin en yukarıdaki on e, sırasında. Tabii daha önce dile getirdiğim sebeplerden ötürü ilk onda İstanbul.
Uh, so, talking about England in, in particular, you know, when they announced that they will open up the travel as of April, mm-hmm.
Özellikle de e, Nisan ayından itibaren e, seyahat kısıtlamalarının kalkacağını açıklanmasının üzerine e, gelecek rezervasyonların İngiltere'den çok arttığını gördük.
we immediately saw a very positive impact on the future reservations coming from England. Uh, but there is a very positive news I would like to share with you.
Ancak çok iyi bir haber de var, sizinle paylaşmak isterim.
Year to date, we are ahead of our budget, and year-end forecast, we are ahead of our budget by almost three million euros.
E, yılın başından bugüne kadar bütçemizi baktığımız zaman yıl sonu tahminimizde yine önde olacağız. üç e, milyon euro daha önde olacağız.
So that's from the room side. When you talk about the F and B and other services, spas and so on, uh, knock on wood,
Bunlar oda tarafı için. Şu anda bütçe durumumuzu düşündüğümüz zaman çok iyiyiz. Diğer hizmetlerimize, spa'ya mesela bakalım, <laughs> tahtaya vuralım.
we are really ahead of our numbers, and our numbers were based on uh, realistic yet optimistic twenty twenty-one.
Yine gerçekten sayılarımızın önündeyiz. Yani hedeflerimizin önündeyiz ve bu sayılarımız e, realistikti ancak yine de iyimser bir iki bin yirmi bir için hazırlanmıştı.
So the demand is very much there.
Mm-hmm.
And as I always said, this is just a phase that will go, and humans are designed to travel and to enjoy.
E, yani talep var, gerçekten talep var. Dediğim gibi bu sadece ortadan kaybolacak, zamanla ortadan kaybolacak bir faz, bir dönem. İnsanlar e,
Yes.
So the minute you give them the opportunity, and we have seen it already in twenty twenty, and we have seen it here today, that they are traveling immediately.
seyahat etmeye tasarlanmıştır. Onlara fırsatı sağladığınız zaman, ki zaten iki bin yirmide de gördük, bugün de görüyoruz, ivedi bir şekilde seyahat edeceklerdir.
Okay. Mister Tarek, thank you for joining us, and we expect to see you again.
Sayın Tarık, bugün bize katıldığınız için çok teşekkürler.
As I am really pleasure.
Umarım sizi bir kez daha
<laughs>
Thank you so much.
aramızda görmekten mutluluk duyabiliriz. Ben çok teşekkür ederim.
Evet, turizm sektörünü konuştuk. Four Seasons Hotels İstanbul Genel Müdürü Tarek Mourad sorularımızı cevapladı. Haftaya görüşmek üzere, hoşçakalın.